Bugün 29 Ekim, Cumhuriyetimizin 99 yılını geride bıraktık. 100. yılı kutlarken nefretin, kutuplaşmanın ve ekonomik sıkıntıların geride kalmış olmasını umut ediyorum. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum efendim. Tam eve gelirken de Kızılay'da coşkulu bir kalabalıkla karşılaştım. Cumhuriyet sevinci herkesi sarmıştı. Dolayısıyla bugünkü programa da ben de bu rastladığım coşkulu kutlamayı yansıtarak giriş yaptım. İyi akşamlar efendim. Bugün size birkaç konudan bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi Rusya ve Almanya'yı bağlayan, birbirine bağlayan Kuzey Akımı 1 ve 2 boru hatlarına düzenlenen sabotajlar. Gerçi kesinleşmedi sabotaj olduğu, incelemeler sürüyor ama bütün ortaya çıkan veriler, fotoğraflar, yapılan çekimler, sızıntıların sabotaj sonucu olduğuna dair çok ikna edici görüntüler sergiliyorlar. Mesela bu patlamaların, çatlamaların, sızıntıların olduğu yerde derin bir çukur açılmış durumda. İki ayrı yerde, iki ülkenin münhasır ekonomik bölgesinde hem İsveç'in hem de Danimarka'nın ikişer noktada buralarda bu patlamalar var. Yine çekilen fotoğraflar gösteriyor sızıntıları, metalin parçalandığı ve yayıldığı denize böyle görüntüler de vardı. Şimdiye kadar ilk önce Batı dünyasından bu konuda sabotajı yapsa yapsa Rusya yapar şeklinde bir suçlama gelmişti. Fakat Rusya bunu reddediyordu. Yani niye Rusya işaret ediliyordu? Çünkü Rusya gazı kesmişti. Amaç kış ayları boyunca Avrupa'yı gazsız bırakmaktı. Dolayısıyla bunu gözdağı vermek için, yani bir daha asla gaz alamayabilirsiniz mesajını vermek için Rusya yaptı deniyordu. Rusya ise hayır, bu işin arkasında muhtemelen Amerika var diye başlamıştı. Fakat yeni yeni açıkça adres göstererek dedi ki İngiliz donanmasına ait bir birlik Bu sabotajları düzenledi. Hem planladı hem uygulamaya soktu diye. İngiltere Savunma Bakanlığı da bunu yalanlamakta gecikmedi. Ruslar böyle bir hikaye dile getiriyorlar ama kendi icat ettikleri hikaye şeklinde tepki verdiler. Göreceğiz ilerleyen zamanda özellikle İsveç ve Danimarka'nın bu araştırmalarının sonuçları da tabii ki büyük değer taşıyor. Eğer arkasından Rusya çıkarsa, bu yönde kanıtlar ortaya çıkarsa zaten Rusya Batı dünyasıyla bütün köprüleri neredeyse atmış durumda. Çok önemli sonuçlar doğurmaz. Ama bunun ardından gerçekten İngiltere veya Amerika gibi bir ülke çıkarsa o zaman çarşı karışabilir. Bu yönüyle bu konunun izlenmesi gerekir. İzlemeye devam edeceğiz. Bir başka konu İran'daki protestolar. İran'daki protestolar bildiğiniz üzere Mahsa Emini'nin geçen ay hayatını kaybetmesinden sonra başlamıştı. Protestolar, gösteriler ilk önce işte başörtülerini yakmayla devam etti. Kadınlar ön planda görünüyordu. Ama daha sonra öyle bir hal aldı ki artık İran yönetimine karşı, İran'ın liderine karşı, Ayetullah Hamenei'ye karşı hatta ölüm sloganları, rejim değişikliği sloganlarıyla bugüne kadar geldi. Polisin dışında Besiç de müdahale etti, birçok yere yayıldı. Fakat İranlılar bu huzursuzluğun planlı böyle bir tezgah olduğunu ve bu tezgahın arkasında da Amerika'nın, İngiltere'nin, İsrail'in ve hatta Suudi Arabistan'ın olduğu yönünde açıklamaları var. Gerçekten baktığımızda gösterilerin bir kısmı Sünni Arap kesimin de bulunduğu mesela Ahvaz gibi yerlerde de oldu. Yavaş yavaş İran'da bu bir kaynama noktasına doğru gidiyor. Besiç yetmedi. Şu ana kadar birbiriyle çelişen rakamlar ortaya çıksa bile 150 ila 250 arasında göstericinin hayatını kaybettiğine dair rakamlar veriliyor. Bunlar tabii bu çağda biraz şüpheyle karşılanabilir.
Fakat en önemli gelişme bu konuda bugün de olmuştu. Cumartesi günü boyunca bu gösteriler olmuştu. İnsanlar yine sokaklardaydı. Fakat ilk defa İran Devrim Muhafızları'nın komutanı çok sert bir uyarı yaptı. İran Devrim Muhafızları doğrudan Ayetullah Hamaney'e bağlı elit bir güç ve rejime karşı adı üzerinde devrimin muhafızı. Özellikle fırsat vermeyecek, gerekirse çok sert önlemlerle bunu bastıracak güç. Dedi ki İran Devrim Muhafızları Komutanı Selami, bugün son gün dedi gösteriler için. Sokaklara gelmeyin dedi göstericilere. Bakalım bugünden sonra neler olacak? Eğer bu bir caydırıcı etki oluşturursa olayların bundan sonra sakinleşeceğini düşünebiliriz. Ama olmazsa çok sert tedbirlerin devreye gireceğini beklemek gerekecek. Önümüzdeki hafta konunun Birleşmiş Milletler'e taşınmasında Amerika'nın öncü bir rol oynayabileceğine dair de işaretler var. Buradaki gelişmeler İran'ın yakın komşumuz olması dolayısıyla elbette bizi de yakından ilgilendiriyor. Bu gelişmeleri de izlemeye devam edeceğiz. Bir başka önemli gelişme yarınki Brezilya seçimleri. Biliyorsunuz ilk turu yapılmıştı. Popülist Bolsonaro'yla ki aşırı sağda yine sol kesimden rakibi Lula arasında, Lula da Silva, işte dananın kuyruğu yarın kopacak. İlk başta Silva'nın çok önde gittiğine dair bu başkanlık seçimlerinin ilk turunda anket firmalarının söyledikleri doğru çıkmadı. Yani bu konuda çok güvenilir değiller. Buna rağmen elimizde başka bir gösterge yok. Şu anda anketlerin gösterdiğine göre Silva ile Lula da Silva ile Bolsonaro arasındaki makas 6-7 puan açılmış durumda Lula da Silva lehine. Bir ara bu kapanıyor gibiydi. Yeniden Lula da Silva'nın toparlandığına işaret eden bir sonuç. Dün son atışmalarını diyeyim çünkü televizyonda aralarında bir şey olmadı.
Birbirlerinin sorularına bile cevap vermediler ama birbirlerini ağır dillerle, ağır bir dille suçladılar. Mesela Bolsonaro döndü Lula da Silva'ya, dedi ki bu bir hayduttur. Sorularına o cevap vermedi. Ağır bir üslubu onun öncesinde Da Silva da kullanmıştı, Lula da kullanmıştı. Baktığımız zaman halk kutuplaşmış durumda. Toplum kutuplaşmış durumda. Ülke takım tutar gibi, birisi bir tarafta, diğeri bir tarafta. Zaten izleyen vatandaşların tepkisi de daha çok kendi takımlarını destekleme tepkisi gibi ortaya çıkıyor. Eğer yarınki seçimlerin sonucu anketlerin gösterdiği gibi çıkarsa aynı zamanda Bolsonaro'nun barışçı bir şekilde bu görevi devredip devretmeyeceği, hatta bir darbeyi tetikleyip tetiklemeyeceği endişeleri de mevcut. Hepinize iyi akşamlar, saygılar efendim.